Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelin yapımını göstereceğim. Kullanacağım yazma bu. Yazmam markası Tuğra arkadaşlar. Kullanacağım ipler bunlar. İplerin markası Altın Başak. Beyaz gelincik. Bu şekilde bir model başladım. Modelim çok güzel, yapımı kolay, basit bir model. Çok da hoş duruyor. Nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Arkadaşlar buradaki boşluğun arası iki, dört, beş tane zürafa oluyor. iki, dört, beş tane. Altıncıya ara boşluktaki modeli yapıyorum. Bir tane zürafa yaptım. İçine düğüm atıyorum. Bir tane kirpi yapıyorum. Kirpinin içine battım. Bir kirpi daha yaptım. Buradan aşağı iniyorum. Yuvanın içine batıyorum. Kirpi yapıyorum arkadaşlar. Tekrardan yuvaya iniyorum. Sonuncu kirpimi yapıyorum. üç tane kirpim oluyor. Yuvaya battım bu şekilde. Burasını serbest bırakalım. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ara boşluğa üç tane zürafa yapıyorum. Bu şekilde. üç tanesi boşlukta kalıyor. Bir tane daha yapıyorum. Zemini yaparken başlarını iki kere doluyorum ben arkadaşlar. Aynısından yapacağız. Ara boşlukta bu şekilde kalacak. Birbirine değmesin için arkadaşlar. Bu şekilde beş tane yaptım arkadaşlar. beş tane zürafa yapacağım.
beş tane zürafamı yaptım arkadaşlar. beş tane, dört tane daha yapıyoruz. Bunlar boşlukta kalıyor. Bu şekilde dört tane daha yapıyorum. Toplamda dokuz tane zürafamız oluyor arkadaşlar. beş tanesi boşlukta kalıyor. Dördüncünün içine batıyorum. Köprü oluşturuyorum. Bu şekilde. İki kere dolayalım başını. Tekrardan köprü oluşturuyoruz. İki tane zürafamız kaldı. Baştakinin içine batıyorum. Bir tane kirpi yapıyorum. Kirpinin içine batıyorum. Bir kirpi daha yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. beş tane kirpimiz olana kadar. Burası beş tane olana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Burasını fazla sıkmayalım. Şurasını bu şekilde serbest bırakalım. Burayı bu şekilde tutalım. Bu şekilde çektirelim. Ütülenmiş gibi duracak arkadaşlar bittiği zaman. Bu şekilde burayı sıktırıyoruz.
Dört tane oldu. Son bir tanemiz kaldı. Beş tane. Ütü falan yapmadım arkadaşlar. Bu tarafı da iyi yüzü. Daha güzel duruyor. Buradan aşağıya iniyorum. Burada bir tane zürafamız vardı. İçine batıyorum. Bir tane kirpi yapıyorum. Kirpinin içine batıyorum. Tekrardan o kirpinin içine bir kirpi yapıyorum. İçine batıyorum. Buradan yanlardan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Aynısından bir tane daha yapacağız. Aynı yere bu şekilde. İçine düğüm atıyorum. Üç tane kirpi yapıyorum arkadaşlar. Kirpilerim fazla büyük değil, normal. Diğerine de aynı şekilde. Başlarken iki kere başını doluyorum. Düğümüm çıkmasın diye. Biterken de iki kere doluyorum arkadaşlar. Yuvaya batıyorum arkadaşlar. Yuvaya batıyorum arkadaşlar. Buraya sabitledim. Baştaki kirpinin içine batıyorum. Bu şekilde. Tekrardan içine batıyorum.
beş tane kirpi yapıyorum arkadaşlar. dört oldu. Beşinciyi yapıyorum. Buradan bunun içine batmıyorum. Direkt geçiyorum arkadaşlar. Kirpinin içine battım. Yuvanın içine battım. Düğüm attım. beş tane tekrardan kirpi yapıyorum. Bir tane kaldı. beş tane kirpi yaptım. Tekrardan kirpinin içine batıyorum. Kendiniz ayarlıyorsunuz arkadaşlar mesafesini. beş tane kirpi yapıyoruz. beş tane kirpimi yaptım. Bunun içine batıyorum arkadaşlar. Buradan yuvaya dönüyorum. Burayı biraz çekiştirelim. Bu şekilde. Buraya da beş tane yapıyoruz. dört oldu. beşinciyi yapıyorum. beş tane yaptım. Yuvanın içine batıyorum. Sabitliyorum. İki kere dolayalım.
Oldu arkadaşlar. Çok hoş oldu. Güzel durdu. Diğerini de aynısı gibi yapıyorum. İsteyen ipi kırabilir burada, kopartabilir, kesebilir arkadaşlar. Ben kesmiyorum. Devam ediyorum bu şekilde. Diğerinin aynısı olacak arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar. Bunu kesiyoruz sonradan, işimiz bittikten sonra. Çok hoş oldu. Evet arkadaşlar, modelim bu. Çok hoş, güzel, yapımı da kolay, basit bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.